My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you.
Kanka dur, ışıkları kapatmayı unuttum. Çok soğuk. Vallahi bu gece bize uyku tutmayacak belli. Çok soğuk çok. Buraya bir klima alsalar ne olurdu sanki. Soğuk da olsa uyumaya çalışalım. Başka çaremiz yok. Ah çocuklar ah. Kanka uyan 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 uyan, sabah oldu, uyan. Ee, sabah mı oldu? <laughs> Güzel sayılır. Neden her gün bu kadar mutsuzsun? Çünkü ben artık bu yetimhaneden kaçmak istiyorum. Baksana, gece doğru düzgün uyuyamıyoruz bile. Soğuktan donuyoruz. Sıcak olunca da çok fazla terliyoruz tabii. Üstelik senden başka arkadaşım da yok. Yeni bir hayat kurmak istiyorum. Çocuklar hadi yemeğe. Oh, peki. Yemekler nerede kaldı? Çocuklar yemekleriniz birazdan gelecek. Çocuklar buyurun, bu bir tane yemeğiniz. Bir tanesi de şu şekilde. Çileğin istediği limonata. Ve balığımız. Afiyet olsun çocuklar. O balık çok lezzetli. Çilek abla, aileme en son bir şey olduğunu söylemiştiniz. Ne oldu onlara ve ben ne zaman bu yatılı okuldan ayrılacağım? Yatılı okulları hiç sevmiyorum ve evimi özledim. Uf.
Kanka ben birazdan kaçacağım. İstersen sen de gel, bilmiyorum. Muhtemelen beni yalnız bırakacaksın. Senin olduğun her işte ben de varım. Tabii ki de geliyorum. Şey, e, biz doyduk da odamıza çıkabilir miyiz acaba? Aa, aslında hiçbir şey yemedim ama isterseniz çıkın çocuklar. Ben de çıkıyorum. Ee, tamamdır. Çocuklar, nereye gidiyorsunuz bakayım siz? Ee, bizim iznimiz var. Marketten biraz atıştırmalık alacağız. Tamam, siz gidin. O sırada benim de içeride bir işim var. Tamamdır. <laughs> Beni bekle. Allah Allah, zaten bir dolu atıştırmalıkları vardı. Her neyse. <gasps> Sonunda kaçmayı başardık kanka. Artık özgürüz. Sonsuza dek. Abi dikkat et sen diyorum. Çocuklar, buradan miniş hastanesine nasıl gidebilirim acaba? Ee, şu taraftan dümdüz giderek gidebilirsiniz amcacığım. Çok teşekkür ederim de benim gözüm pek görmüyor. Bana eşlik eder misiniz rica etsem? Ee, tabii ki. Ya bu adam da kesin çocukları kandırıyor. Neyse, videosunu çektim Allah'tan. <gasps> Kameram düştü. Hayır. Çocuğum sen bir bekle. Aa, arkadaşımı kaçırdılar. Yardım edin. Hayır. İzlerini kaybettim. Sanırım bunu yetimhane müdürüyle konuşmam gerekecek. <laughs> Lütfen birisi buraya gelsin. Lütfen. Efendim canım, ne oldu? Atıştırmalıklarınızı aldınız mı bari? <laughs> Biz aslında kaçıyorduk. Ev tutmak için işe girecektik. Sonrasında beraber ev tutacaktık. Ama arkadaşımı kaçırdılar. Ne demek kaçırdılar? Şaka mı yapıyorsunuz siz bana? <laughs> Gerçekten kaçırdılar. Lütfen yetimhane müdürünü çağırın. Eyvah eyvah. <laughs> Arkadaşıma ben bunu nasıl yaşattım? Nasıl? Çocuğum, nerede, nasıl kaçırdılar? Az ileride yeşil bir timsah. Kaçırdı. Bir dakika, ben polisi arayıp geliyorum. Evet. Ya. Ya merhaba, miniş yetimhanesinden arıyorum. Evet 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 on yedi yaşında.
Bilmiyorum. Miniş yetimhanesinin az ilerisinde. Yeşil bir timsah kaçırmış. Acil gelebilir misiniz? Tamamdır. Uf. Bekle çocuğum, geliyor polisler. Bulamazlarsa başımız büyük belaya girecek. Hemen bana kaçırıldığı yeri söyle çocuğum. Az ötede, ben de tam bilmiyorum. İsterseniz beraber gidelim. Tamam, hemen gidelim. Ayak izlerini falan takip ederiz. Bir şeyler yaparız. Tam burada üç kişinin ayak izi var. Ya sizi nasıl ka- kaçırdı? Yani nasıl bir tipti? Bana tam olarak anlatabilir misiniz? <gasps> Pembe gözlü, ayakları hariç açık yeşil bir timsah. Aa, ben o adamın sığınağını biliyorum. Koşun. Çocuk, hemen şu bilgisayara ananın babanın telefon numarasını gir. Şey benim annem babam yok, yok. Nasıl yok? Beni mi yiyorsun sen? Ben yetimhanede kalıyorum. Tamam, gir o zaman yetimhanenin numarasını. Bu ne sesler be? Sığınağa girmeye mi çalışıyorlar? Eller havaya. Nasıl nasıl? Yine mi? Yine mi yakalandı? Tutuklusun. Geç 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 geç. Geç. Senin de çocuğum iyi misin? Bir şeyin var mı? Yok polis abi. Hadi ikinizi de evinize geri yollayalım. Yani yetimhanenize. Ama artık orası sizin eviniz. Bakın. Hem yetimhanenizde artık her odaya klima almışlar. Ee, sen bu bilgiyi nereden biliyorsun polis abi? Ya ben ek işte yapıyorum da klimaları sizin yetimhaneye ben sattım. Her neyse, hadi gidelim. Bir daha asla bir yerden kaçmam. Al benden de o kadar.